Evet, merhabalar arkadaşlar. Sugar Mat kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konumuz trigonometrik fonksiyonlar. Evet, trigonometrik fonksiyonları anlatırken birim çemberimiz yarıçapı bir birim olan orijin merkezli bir çember aldık. Üzerinde bir P noktası seçtik. P noktamızı OP doğrusunu çizdiğinizde nedir? Bir birim yarıçap. Ve bu doğru üzerinde, bakın bu doğru üzerinde bir küçük dik üçgen oluşturuyorsanız P noktasının bakın apsisini ve ordinatını çizdiğinizde oluşturduğunuz bir dik üçgen size arkadaşlar P noktasının koordinatlarını verecektir. P noktasının koordinatı nedir derseniz P noktasının bakın apsisi cos alfa, ordinatı da sin alfa olarak adlandırılıyor. Peki biz bunu nereden buluyoruz? Bunu şuradan buluyoruz. Biz dik üçgendeki metrik bağıntıları öğrenmiştik. Değil mi arkadaşlar? Neydi onlar? Biz diyorduk ki cos alfa eşittir. Bakın bu dik üçgende cos alfa komşu OH bölü neydi? Hipotenüs. Bir birim. Dolayısıyla siz burada OH'ı ne bulursunuz arkadaşlar? Cos alfa bulursunuz. Peki sin alfa neydi dik üçgende? Karşı bölü hipotenüsten. Burası da ne oldu arkadaşlar? PH'ı buldunuz. İşte PH uzunluğu. O da y'dir. Bu da nedir? X'tir. O zaman bizim apsisimiz daima nedir? Cos alfa. Ordinatımız yani y'miz de daima nedir? Sin alfadır. Dolayısıyla biz x eksenine cos ekseni böyle adlandırabilirsiniz. Y eksenine de sin ekseni diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Peki şimdi bu ifademizde OHX, PH da Y olarak adlandırılırsa biz Pisagor bağıntısı uyguladığımızda x kare artı y kare nedir? 1'dir. Peki x'i siz cos alfa buldunuz. Y'yi de sin alfa buldunuz. Yerine yazdığınızda sin cos kare alfa artı sin kare alfanın ne olduğunu görürüz arkadaşlar. 1 olduğunu görürüz. Evet, bunu trigonometrik özdeşlikle de yine ne yapacağız? Yapacağız. Burada değiştirmeler yapabilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Mesela sin kare alfayı yalnız bırakırsınız. Dersiniz ki 1 eksi cos kare alfa. Buradan cos kare alfayı yalnız bırakırsınız. Buraya da 1 eksi sin kare alfa dersiniz arkadaşlar. Gayet mükemmel olabilir bunlar. Peki bizim sin ve kosumuz nedir arkadaşlar? Birim çember üzerinde tanımlı. Yani birim çemberim yarıçapı 1 olduğuna göre buradaki ifadem nedir arkadaşlar? Eksi 1, buradaki 1, buranın da eksi 1 olduğunu biz önceden öğrenmiştik biliyorsunuz. Ve bu bilgilere dayanarak kosa x ekseni cos ekseni ise bakın kosumuz o zaman eksi 1 ile 1 aralığında dolaşıyor. Y de aynı şekilde eksi 1 ile 1 aralığında dolaşıyor. Gidip geliyor bakın. O zaman ne diyoruz? Kosumuz eksi 1, 1. Aynı şekilde sin de bu aralıkta değer alır diyoruz. Çok güzel. Dolayısıyla ileride öğreneceğiz biz bunu. Kosumuzun periyodunu öğreneceğiz. Periyodumuz sin ve kosta 2 pi olduğu için Siz her tur attığınızda, yani A noktasından başlayıp tekrar A noktasına gelerek böyle turlama yaptığınızda her iki pi de aynı şeyi, aynı ölçülere sahip olduğunuzdan cos alfa neye eşittir arkadaşlar? Cos alfa artı 2 k pi ya da sin alfa nedir? Sin alfa artı 2 k pi diyerek de ne yapabilirsiniz? Bu ifadelerimizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel. Peki şimdi buradaki ifadelerimize baktığımız zaman biz bölge işlemlerini yapacağız şimdi. Nedir bölge işlemi? Birinci bölgedeki işlemimiz. Bakın birinci bölgedeki size tanımlama yapmışlar. 0 ile 90 aralığında. Değil mi arkadaşlar? Diyor ki 0 ile 90 aralığında kosumuz ve sinimiz pozitif. Ama 90 ile 180 aralığında nedir? Kosumuz yani ikinci bölgede eksi, sinüsümüz nedir? Artı. Üçüncü bölgeye geldiğimizde 90 ile bakın 270 aralığı demiş burada. 90-270 aralığı aslında buradaki ifadeye baktığımızda. Biz ne diyelim? Şunu 90'ı pi olarak düzeltelim. Evet. Pi ile 270 aralığında kosumuz ve sinüsümüz nedir arkadaşlar? İkisi de negatif diyoruz. Peki 4. bölgeye baktığımızda 270 derece ile 360 aralığında kosumuz pozitif ve sinümüz de nedir diyoruz? Buradan eksidir diyoruz. Yani bunu küçük bir çizim yaparak da ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Gösterebilirsiniz. Şimdi burada biz sadece burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Sin ve kosun işaretlerini belirliyoruz. Belirleyelim. Peki ne birinci bölgede? İkisi de artı. Sin kos diye belirtelim. Burada sinimiz artı ama kosinüsümüz nedir? Eksi. Değil mi ikinci bölgede? Üçüncü bölgede ikisi de iki fonksiyonumuzda sin ve kosumuz ikisi de eksi. Dördüncü bölgede sinimiz eksi ve kosumuz artı olarak ne yapacağız? Söyleyeceğiz. Demek ki bu şekilde ne yapabilirsiniz? Birinci çember üzerinde işaretlemeyi belirtebilirsiniz. Zaten şimdi tanjant kotanjantı öğrendiğimizde size bir kodlama vereceğiz. O koda göre ne yapacağız arkadaşlar? İfademizi yapacağız. Şimdi gelelim diğer iki fonksiyonumuz kaldı. Nedir o da? Tanjant ve kotanjant. Bir de onları tanımlayalım. Tanjant ve kotanjant fonksiyonumuz nedir? İşte arkadaşlar A noktasından geçen bu doğruya x eşittir 1 doğrusuna biz ne diyoruz arkadaşlar? Tan ekseni diyoruz. Tan doğrusu diyoruz. Tamam. Peki burada biz tam buraya da B noktası dersek B noktasından geçen bu doğruya da y eşittir 1 doğrusuna da ne diyoruz arkadaşlar? Biz burada ifade olarak kotanjant ekseni, kot ekseni diyoruz. Peki çok güzel. Şimdi diyor ki bize bir alfa gerçel sayısı, bakın buradan orijin merkezi geçecek şekilde bir doğru çiziyoruz. Yani hem x eşittir 1 doğrusunu hem de y eşittir 1 doğrusunu kesecek şekilde ne yapıyoruz? Bir doğru oluşturuyoruz. O zaman bu doğrunun, bakın orijinden geçen bu doğru bizim x eşittir 1'i T noktasında, y eşittir 1'i de C noktasında kessin. Diyor ki işte bu doğruda Bizim T'nin bak ordinatına, T'nin ordinatına alfa açısının, bak şurası alfa açısının tanjantı denir diyor. Yani burası tan alfaymış arkadaşlar. Şu bakın şu kesim AT aralığı tan alfa diye tanımlanıyor. Hemen buradan onu ne yapalım? Belirtelim. AT eşittir tan alfa diyelim. Peki aynı şekilde arkadaşlar ne diyoruz buradaki ifademizde? Bizim C noktası ile bu B nokta arasındaki mesafeye de, yani BC doğrusuna da ne diyeceğiz arkadaşlar? Alfa açımızın kotanjantı diyeceğiz ve kot alfa ile göstereceğiz. İşte C'nin apsisine de alfa açısının kotanjantı denir demiş. C'nin apsisi de bir de gördüğünüz gibi C virgül 1. Burada 1 virgül T diye ne yaptık? Kodladık. Peki bakıyoruz biz. Sonuçta x eşittir 1 doğrusu ve y eşittir 1 doğruları artı eksi artı sonsuz ile eksi sonsuz aralığındaki ifadelerdir. O yüzden ne diyoruz arkadaşlar biz burada? Fonksiyonumuzun ikisi de eksi sonsuzla artı sonsuz aralığında değer alır diyoruz. Tanım aralıkları bunlardır. Ama tanjantımız 90 ve onun tek katlarında nedir arkadaşlar? Tanımsızdır. Kotanjant pi ve onun katlarında nedir arkadaşlar? Tanımsızdır diye ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki ileride yine periyotta geleceği gibi alfanın ve tanjant ve kotanjantın periyotları pi olduğu için arkadaşlar bunlar da pi'nin katlarında gördüğünüz gibi eşitleme aynı şekilde ne yapabiliyorsunuz? Kp değerlerinde aynı şeyleri tekrardan bulabiliyorsunuz. Yine size burada işaretleme yapmış arkadaşlar. Bakın işaretlememiz nedir bir bakalım hemen. Bölge işlemleri yine. Yani burada yine biz ne yapabiliriz? Bunu bir çizimle size aktarabiliriz. Hemen onu da yapalım. Şimdi buradaki ifademize baktığımız zaman biz az önce dedik ki arkadaşlar bakın burada da var zaten ifademizde hemen yukarıda görüyorsunuz. Sin ve kos ifadeleri. Birinci bölgede sin ve kosu birbirine bölerseniz bunu öğreneceğiz biraz sonra. Tanjant ve kotanjantımızın işaretlerini bulacağız. Dolayısıyla ikisi de nedir? Artıdır. Peki tanjant ve kotanjantın diğer işaretlerine baktığınız zaman ikisi de nedir arkadaşlar? Bu bölgede eksidir. Neden? Çünkü biz öğreneceğiz arkadaşlar. Tanjant ve kotanjantımız sin bölü kos ve kos bölü sin oldukları için artının eksiye bölümü ya da eksinin artıya bölümü eksi olduğu için ikisi de ikinci bölgede eksi olacak. Peki üçüncü bölgeye geldiğimiz zaman ikisi de eksi olduğu için sin ve kosun bunların bölümleri de artı olacak. Dolayısıyla tan ve kot da burada ne olacak arkadaşlar? Artı olacaklar. Dördüncü bölgeye geldiğiniz zaman tan ve kotumuzun işaretlerine baktıktan sonra burada hemen şuraya gelelim. Diyoruz ki burada ne diyoruz? Sin ve kos artı eksi olduğu için bölümleri de eksi olur. İşte tanjant kotanjantınız da ne olur arkadaşlar? Bu bölgede ikisi de eksi olur. Buradaki anlatımda size onların işaretlerini göstermiş arkadaşlar. Çok güzel. Demek ki tanjantımız tanım aralığını öğrendik. Artı sonsuz eksi sonsuz aralığında. Onların işaretlerini öğrendik. Ve şimdi gelelim. Tanjantımızla ilgili küçük bir özdeşlik bilgisi var yine. Nedir onlar da? Özdeşlik bilgilerimizden Diğerlerine baktığımız zaman tan x'imiz bakın hemen öğreniyoruz. Sin bölü cos. Kotanjantımız nedir arkadaşlar? Cos bölü sin. Bunları da çarptığınız zaman arkadaşlar tan x çarpı cot x'in cot gx de diyebilirler. Nedir arkadaşlar? 1 diye ne yapıyoruz? Tanımlıyoruz. Burada mesela deriz ki bazen tan x eşittir 1 bölü cot x. Ya da cot x eşittir 1 bölü tan x ne yapabiliriz arkadaşlar? Tanımlamasını da yapabiliriz. Tamam, bunları da kullanabilirsiniz. Peki şimdi diğer fonksiyonlarımıza gelelim. Diğer fonksiyonumuz neydi arkadaşlar? Diğer fonksiyonlarımız iki tanesi de kosekant ve sekant. Onları yapabilmek için de bakın yine şu P noktasından teğet olacak şekilde şu şekilde bir doğru çizdik birim çemberimize. Tamam. İşte diyoruz ki buradan yine P'den geçecek şekilde bir doğru oluşturduk ve burası biliyorsunuz çemberin özelliğinden dolayı dik olmak zorunda. Teğete dik gelir orijinden gelenler. Dolayısıyla da işte bizim buradaki ifademize baktığımız zaman diyor ki P noktasından birim çembere teğet çizilirse C noktasının apsisinde alfanın sekantı diyor. Bakın işte apsis sekant, yani burası sek alfa diye tanımlıyoruz. B noktasının ordinatına da alfanın kosekantı deniliyor. Bakın bu da bizim kosekantımız oluyor. Tamam mı arkadaşlar? Peki sekant alfa büyük eşit 1 diyor. Kosekant yani aynı şekilde eksi 1'den küçük 1'den büyük tanımlamasını yapabilirsiniz. Kosekant içinde yine eksi 1'den küçük 1'den büyük tanım değerlerini ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Burada en önemlisi şudur arkadaşlar. Sekant alfa bizim için 1 bölü kos alfa. Kosekant alfa da 1 bölü sin alfadır diyoruz. Dolayısıyla sekant alfa çarpı kos alfa 1'dir. Bakın sin alfa çarpı kosekant alfa da 1'dir diyoruz. İkisinin cevabını ne yapıyoruz arkadaşlar? 1 diye tanımlıyoruz. Peki değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda trigonometrik fonksiyonlarımızı tanımladık. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Olmayan arkadaşlarımıza davet etmeyi mutlaka yapalım.